Ben geldim sevgili ruhtaşım, sen de hoş geldin bu açılıma. Nasılsın? Umarım bu açılımdan sonra keyfin, neşen katlanarak artar diye diliyorum. Haydi bakalım, sabah Instagram soru kutucuğuna bir story üzerinde soru kutucuğu bıraktım. Neleri merak ediyorsun, neyi bilmeye ihtiyacın var diye soru sordum. Sizden gelen sorularla birlikte kolektif bir açılım yapmış olacağız. Haydi bakalım, gönderin siz de güzel enerjilerinizi, gözlerinizi kapatın, kalbinizden aklınızdaki kişiyi bir geçirin bakalım. Haydi. Niyet ediyorum ki en güzel yönlendirmeleri almaya. Haydi bakalım. Ayrıca Instagram üzerinden bana ulaşarak tarot ve kahve bakımı danışmanlıkları hakkında bilgi alabilir ve randevunu oluşturabilirsin. Bir sonraki açılım için sen de senin sorunu videonun içerisinde, açılımın içerisinde sormamı istersen eğer Instagram üzerinden beni takip edebilir veya aşağıya yorumlar kısmına sorunu bırakabilirsin. Haydi bakalım, hemen başlayalım. Sevgili aklımdaki kişi, İlk önce şu an senin enerji alanını merak ediyorum. Ne yaşıyorsun? Şu an gündeminde neler oluyor? İncindiği bir dönemden geçtiğini, hassaslaştığı bir dönemden geçtiğini görüyoruz. Bir şeylere karşı çok fazla soğukkanlı davranmaya çalışıyor ama içine atmaktan dolayı da bir şeyleri biriktirmiş, bir anda patlayabileceği, ani hamleler yapabileceği, bir şeyleri böyle iç dünyasına sıkıştırmış sıkıştırmış da lafını sözünü bir anda esirgemediği bir pozisyona geçeceğini, sanki ilk önce bir şeyleri zamana bıraktığını, ben doğru zamanı bekliyorum ama o an geldiği zaman işte yakıp yıkacağım dediği bir gündemin içerisinde. Çünkü diyor ki incindim, ben incindim, bir şeyler benim istediğim gibi gitmedi ve bir şeyler benim istediğim gibi gitmeyince gerekeni yaparım diyor. Asla geri çekilmem. Peki şu an bana olan güncel enerji durumun ne söyler? Bakalım. Sessizlik. Hmm. Şimdi acaba şu anda enerji alanınızda bir iletişimsizlik, yani şu an ilişkiye devam ediyor olabilirsiniz, etmiyor olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz, henüz hiçbir şekilde ilişkiye başlamamış olabilirsiniz. Bir sessizlik enerjisi var. Bu doğru bir iletişim kuramadığınızı da gösterebilir. Gerçekten tam anlamıyla bir sessizliğin ön planda olduğunu da gösterir. Ama bu sessiz kalınan dönemin aslında her ikiniz için de çok çok yararlı bir dönem olduğunu farkına varmanız gerektiğini gösteren bir yönlendirme geliyor. Niye? Bu iletişimsiz kaldığınız süre içerisinde onun farkına vardığı, şimdiye kadar farkına varamadığı ama artık farkına varmaya başladığı Belki senin şu anda farkına varmaya başladığın ve bu sürecin bir bilgelik, bir bilgi açığa çıkardığı, evet ben artık bunu anladım, evet ben artık bunu kabullendim denilen bir süreci getirdiğini görebilirsiniz. Şu an kendisi de şu, bu sessizliğin aslında bir amaca hizmet etmeye başladığını, bir belirsizliğin üstünü kapatmaya başladığını, evet netliğe girmeye başladım, aklıma bir şeyler yatmaya başladı dediği bir dönemi getirdiğini unutmayın. Haydi bakalım. Şöyle tarot kartlarımıza geçelim. Hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, sen şu anda gündeminde ne yaşıyorsun? Tamamlanmak istediğini görüyorum. Hmm. Bakın, tamamlanış enerjisi için kafasına koyduğu bir hedef var. Bunun için ufak ufak yol almaya çalıştığını ama onun öncesinde tam hayatının şu anında bir şeyleri bitirmeye başladığını, belki zihninde, belki kendi hayatında bir şeyleri bitirmeye çalıştığını, bazı sayfaları kapatmaya çalıştığını görüyoruz ve bu sıralar zaten ben affetmem diyor. Az önce enerji kartlarında ne demişti? İncindim, belki incittim ama ge-, e, araya giren bir zaman oldu. Bu zaman benim için önemliydi. Düşündüm, soğukkanlı davrandım ama en sonunda bu yanardağ kartıyla ben iç dünyamda ne var ne yok, ne yapmak istiyorduysam püskürteceğim diyor. Demek ki, e, bu onun eylemleri de olabilir, bu onun düşünceleri de olabilir. Bunları dışarı vurmaya başladığı, başlayacağı bir gündeme geçmeye başlamış. Peki ben şunu merak ediyorum. Bana karşı düşüncelerin ne söylüyor? Hadi bakalım. Hmm. Sen gittin dedi. Gittin. Gittin ve şu an öyle bir duruş sergiliyorsun ki bütün elimi kolumu bağladın, bağlıyorsun diyor. Bende korkular var. Bir şeyler beni korkutuyor, incitiyor, bilinçaltımı sorguluyorum diyor. Bir şeylerin aramızda devam etmesi gerektiğini biliyorum veya devam edeceğini biliyorum. Bununla ilgili zihnimde bir eminiyet duygusu var diyor. Geçmişi düşünüyorum, aramızda yaşananları düşünüyorum, yaşanamayanları düşünüyorum, süreç nasıl ilerler onu düşünüyorum. Anı yaşayamıyorum belki ama geçmişi ve geleceği düşünmeye çalışarak aslında şu anı yönlendirmeye çalışıyorum dedi. Sen gittin dedi ve güven problemleri, özgüven problemleri, belki kendini ilişkinin içinde veya size karşı eksik hissettiği için şimdiye kadar çok cesaretsiz davrandı ve bunun farkında. Diyor ki ben çok çok cesaretli bir insan olamadım ki. Evet kabul ediyorum diyor. Çok cesaretli bir insan olamadım. Kendimi çok farklı gösterdim. Şimdiye kadar belki çok bambaşkaydım. İç dünyamda bambaşkaydım. Dışarıya çok varlıklı gösterdim kendimi. Çok duygusal ya da işte çok güçlü bir insanmış gibi gösterdim. Ama evet kabul ediyorum. Sana maske taktım, sana yalan attım diyor.
Ama bunu yaparken kendimi de inandırmaya çalışmıştım diyor. Yani ben de artık kendimin de güçlü bir insan olduğunu, ben de bu hikayeye yakışıyorum diyebileceğim bir insan olduğumu düşünmeye başlamıştım. Ta ki sana karşı kendimi yetersiz hissetmeye başlayıncaya kadar. Yani sen bana bunu hissettirdin diyor. Suçluyor mu peki bundan dolayı? Yıkılan kule. Aslında şöyle söyleyebilirim, hak veriyor. Hak veriyor. Peki, şu an bir özlem duygusunun ön planda olduğunu söyleyebilirim. Aranızda ne yaşandıysa ne yaşanmadıysa önemli değil ama şu an için bir yıkılan kule enerjisiyle Marsiyen bir etkide, yani gergin, sinirli, öfkeli, kendine belki, belki şu anki konulara, belki şu anki koşullara, belki zamana, belki sizin ona söylemiş olduğunuz bir şeye, belki paylaştığınız bir şeye, belki hayatınızda bir devrim niteliğinde durumlar yaşıyorsunuz. Bunu gözlüyor, belki bunu stalkluyor. Bir gerginlik var ve diyor ki ben seni çok özlüyorum. Eskisi gibi olsun istiyorum diyor. Yani burada bir algısı bozulmuş. Hani evet biz tekrar belki bir süreçten geçeriz ama bu sürecin barışmak mı, sadece konuşmak mı, sadece yüzleşmek mi, ne olacağını bilmiyorum. Sadece biraz daha zaman var diyor. Şimdi bunu söylemişti, tamam. Demek ki hala bizden vazgeçmemiş. Peki şu an sen ne yapmaya çalışıyorsun diye bir soralım. Vazgeçtim, gittim, gittiğimi gör istedim diyor. Veya bir şeylerden gitmeye çalışıyorum diyor. Şu an iki arada bir derede kaldığım konu koşullarım var. Gelmekle gelmemek, adım atmakla atmamak, mantığımla duygum, gururumla egom, sevgimle mantığım. Bunun dışında belki sizinle bir başka konu koşul. Bunların arasında git gel yaşadığını görüyoruz. Bu da onun elini kolunu bağlıyormuş ve diyor ki bir şeylerden kaçmak istiyorum. Aslında hem senden hem diğer konu koşuldan veya hem duygu, hem kendi duygularımdan hem de mantığımdan bir şeylerden kaçmak, gitmek, uzaklaşmak istiyorum diyor. Bazı kişiler belki gerçekten şehir değiştiriyor olabilir. Belki seyahate çıkmış olabilir. Yani karşı tarafa baktığımız zaman uzaklaşma eğilimi var. Yani eğer düşünüyorsanız ki benim yerime şu konuyu, şu koşulu, şöyle bir insanı tercih etti diye, şu an tercih ettiğini düşündüğünüz konuyla, koşulla da çok çok mutlu değil, bir değişim dönüşüm evresinde ve kaçmaya meyilli. Yani ben bana bir şeyler oluyor ama ben anlamlandıramıyorum diyor. Güçlenmek istediğini görüyoruz bakın. Ve diyor ki çok çok duygusal bir dönemden geçiyorum. Duygularımı tanıyamıyorum. Hmm, bir şeyler için çabalamam gerektiğinin farkındayım ama şu an o enerji durumuna erişemiyorum dedi. Peki Ben senin hayatında ne anlam ifade ediyorum söyler misin? Sen benim için ani gelişmeler demeksin. Sen benim için büyük fırsatlar demeksin diyor. Sen benim alıp veremediğim bu dünyayla, yaşadığım hayatla, kendimle alıp veremediğim bir çatışmamsın diyor. Hem deli gibi var olmanı istiyorum hem de gerçekten olmanı istemiyorum. Yani diyor ki senin var olman demek benim kimliğimin, karakterimin, hayatımın belki ters düz olması, belki kendimi yeniden inşa etmem anlamına geliyor. Belki buna direnç sağlıyorum diyor. Ben normalde çok uysal bir insan değilim ki sen geldikten sonra veya seninle birlikte uysallaşmıştım. Sonra belki kendimi tanıyamadım diyor. Bununla ilgili bazı durumlar var. Yani sizin onu ehlileştirdiğinizi, dönüştürdüğünüzü ama günün birinde veya herhangi bir yakın zamanda ya bu ben miyim şu anda dediğim bir döngüye girdim diyor. Yanlış anlama, bundan e, huzursuzum demiyorum ama bir süre sonra ilk baştaki bir benle e, sana duygu beslemeye başladıktan sonra, belki seninle bir şeyler yaşamaya başladıktan sonra, belki anılar biriktirdikten sonraki ben arasında dağlar kadar fark vardı. Normalde katlanmadığım, katlanamayacağım, demeyeceğim, yapmayacağım şeyleri bir süre içerisinde yapmaya başladım diyor. Bunlar normalde benlik şeyler değil dedi. Veya bu hikaye normal kafayla bakınca ne benim vicdani ne benim muhakemelerime uyar vaziyette değil. Ama bir şekilde kendim bu hikayenin içine çekilmişken buluverdim. Belki buna direnç göstermeye çalışıyorum diyor. Ama her halükarda beni seviyor musun? Seni çok seviyorum. Senin her halini, her anını, her milimini ezberlemek istiyorum. Ruhuma kazımak istiyorum. Her hücrenle yanımda hissetmek istiyorum dedi. Bakın belki yan yanasınız, belki aynı ortamdasınız, belki bazı zamanlar gündeme geliyorsunuz, belki aynı zaman, yani bazı zamanlar karşılaşıyorsunuz. Ama diyor ki seni tam şöyle, şöyle kolumu bir iteyim, yanımda seni hissedeyim, göreyim. Ve uzaktan bakayım ama varlığını hissedeyim. Bunu görmek, bunu yaşamak istediğini görüyoruz. Bakın sizinle gerçekten yol almak istediğini söylüyor. Peki bana olan duygun, düşüncen, hislerin bir şeyler gerçekçi mi? Tabii ki gerçekçi dedi. Ben evet değiştim, dönüştüm diyorum ama aynı zamanda seninle birlikte kendimi bulduğumu düşünüyorum diyor. Peki <clears throat> o zaman yakın vadede adım atmayı düşünür müsün? Tabii ki düşünürüm dedi. Seninle kavuşmayı da, barışmayı da, geri dönmeyi de, konuşmayı, iletişime geçmeyi, yüzleşmeyi o kadar çok istiyorum ki diyor. O kadar çok istiyorum ki. Üçlü ve dörtlü vadelere niyet edelim.
üç saat, dört saat, üç gün, dört gün, üçü, dördü, on üçü, on dördü, yirmi üçü, yirmi dördü maksimumda üç dört hafta içerisinde en hızlı şekilde karşı tarafın geri dönüşüne şu an kolektif için niyet ediyorum. Hemen yorumlar kısmına aldım, kabul ettim yazarak enerji alanına sen de dahil olabilirsin. Haydi devam edelim. Bu iletişim demek ki karşı taraf dolayısıyla yaşanacak. Peki şunu sormak istiyorum. Bu iletişim yaşanırsa biz mutlu, huzurlu olur muyuz? Hmm. Şimdi aşıklar kartımız da geldi. Diyor ki süreçle alakalı size şunu söyleyebilirim ki evet, o iletişimden sonra alıp veremediğiniz meseleler varsa ilk önce evet dengeye gelecek diyor. Ama e, süreç içerisinde çok hızlı hareket etmemeniz gerektiğini söylüyor. Niye? Belki bu ilişkide çok hızlı yol aldınız zaten. Belki şu an bana şunu diyeceksiniz. Hayır, bir sonuca varamadık ki hızlı yol alsak ne olur? Bakın burada özellikle hızlı sonuca vardınız veya varıyorsunuz demiyorum. Süreci çok hızlı yaşadınız. Duyguları belki çok hızlı tükettiniz. Belki enerjileri çok hızlı tükettiniz. Yaşananları hızlı tükettiniz. Sabrı hızlı tükettiniz. Saygıyı hızlı tükettiniz. Bunlardan bahsediyorum. Bir şeyler çok hızlı yaşanmış. Tekrar iletişimle birlikte dengeye gelecek, denge konumunda, denge noktasında olacağınız bir süreç var önünüzde. Bunu güzel değerlendirirseniz eğer, evet çok kuvvetli, çok da güzel bir şekilde yol alma durumunuz olacak süreç içinde. Özellikle karşı taraf ne istediğini bilen emin adımlarla şu an bir şeyler bekliyor. Belki o iletişimden sonra sizin direnç gösterip göstermeyeceğinizi merak ediyor. Çünkü bizim burada bazı konularda ısrarcı, inatçı, kendi kafamızın dikine giden, kendimizden taviz vermek istemeyen, kendine buyruk halimizi görüyor. Bu fevri, bu asi yanımız bazı zamanlar hoşuna giderken, ona çekici gelirken bazı zamanlarda onun işini zorlaştırdığımızı ve otoriteyi eline almak için mecburen güçlü bir duruş sergilemek zorunda kaldığını söylüyor. Peki öyleyse şunu sormak istiyorum. <clears throat> Peki bizim tekrar barışma potansiyelimiz varsa ben bu hikayeyle ilgili kendim için almam gereken mesajda neyi bilmeliyim? Hmm. Bakın bazı hikayelerde kıskançlık enerjileri, şüphe enerjileri, kafada kurmalar yaşanıyor olabilir. Üçüncü kişi etkileri dolayısıyla belki stalklar, yani işte gizliden gizliye bakarak, belki sürekli bir şeyler bulmaya, belki sürekli bir şeylerin peşine düşmeye, bir açık aramaya çalışıyorsunuzdur belki. İşte bu hikayede eğer bunu yapmaya devam edersek gerçekten bir şeyler Karşı taraf için sıkıştırıcı, zorlayıcı, problem yaratan bir hal alabilir ve döngü başa sarabilir. Peki biz bunu yapmazsak huzurlu, güzel bir ilişki alanının içinde olur muyuz? Evet, bir denge kartı geldi. Diyor ki sen huzurda ve dengede olduğun sürece, özgüvenin sağlam olduğu sürece, karşı tarafın hislerine güvendiğin sürece, kendine ve kendi hislerine, kendi hayallerine güvendiğin sürece evet gerçekten dengede bir halde yol alacaksınız diyor. Bir danışanım, bir takipçim de şunu sormuştu. Pişman mı demişti. Hadi bakalım. Evet, bir aziz kartı geldi. Kişi vicdani muhakemesini zaten yapmış. Diyor ki ben sana bir şeyleri kırıntı şeklinde sundum. Sana hak ettiğim şekilde hak ettiğini yaşatamadım diyor. Yani bir şeyler hep benim elimde olsun. Aman fazla ilgi vereyim, fazlasını yapayım da işte çeksin gitsin şeklindeki o korkum dolayısıyla çekip gitmenden korktuğum için, belki fazla ilginin ve sevginin seni kaçıracağını düşündüğüm için ister istemez diyor ki uzak kalmaya çalıştım veya bir şeyleri hep böyle sana kırıntı şeklinde verdim. Ve bu da ister istemez süreç içerisinde evet neden bunu yaptım? Keşke yapmasaydım. Keşke o anlar bir tık daha yanında olabilseydim. Belki senin kıymetini o an bilemedim ama şimdi çok iyi anlıyorum dediği bir enerjiyi getiriyor bize. Haydi bakalım o zaman üçlü dörtlü vakitlerde en yakın, en şifalı, en güzel kavuşmaların, barışmaların, en güzel iletişimlerin yaşandığı bir enerjiyi kolektif için hemen anımıza çekiyoruz. Haydi bakalım, aldım, kabul ettim. Bir sonraki açılıma kadar kendine çok çok iyi bak canımın içi. Hoşça kal.